Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu hocam, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı bir açıklama yaptı ayın 15'i itibariyle liselerde sınav süreciyle ilgili usul ve esasları belirledi. Bu kapsamda arkadaşlar Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk illere gönderdiği yazıda Türkiye genelinde uygulanan Covid-19 tedbirleri kapsamında yüz yüze eğitimden uzaktan eğitime geçildiğini ifade etti ve bu konuda bazı yeni kararlar alındığını ifade etti. İşte bu kararların neler olduğunu ve bu kararların içinde yer alan 9, 10, 11. sınıflar ve hazırlık sınıfında okuyan liseli arkadaşlarımızın hangi konulardan sınavlarda sorumlu olacaklarını bu videomuzda işleyeceğiz. Aynı zamanda bu videomuzun içinde Türk Dili ve Edebiyatı dersinden hangi konulardan hazırlık 9, 10, 11. sınıfların sorumlu olacaklarını da bu videomuz içinde cevaplayacağız. Değerli arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı genelgeye göre 12. sınıflarda yüz yüze eğitime devam edilecek. 12. sınıflar ve mezunlara yönelik düzenlenen destekleme ve yetiştirme kursları ile takviye kursları cumartesi ve pazar günleri devam edecek. Yani 12. sınıf arkadaşlarımız yüz yüze eğitimlerine devam edecekler. Takviye kurs alıyorlarsa, yetiştirme kursu alıyorlarsa bu kursları da devam ediyor. Onlar yüz yüze eğitim yapıyorlar. Hazırlık 9, 10 ve 11. sınıflar ise yüz yüze eğitim yapamıyor biliyorsunuz. Uzaktan eğitim yapmaktadırlar. Meslek lisesinde olup da mesleki dersleri yüz yüze yapan arkadaşlar da uzaktan eğitim şeklinde bu çalışmalarını gerçekleştirecek. Bu süreç içinde arkadaşlar 3 Mayıs tarihi itibariyle biliyorsunuz yazılılar yapılmaya başlanacak. Peki hazırlık sınıfı 9, 10 ve 11. sınıfların 3 Mayıs'tan sonra yapılacak yazılıları hangi çerçevede olacak ve hangi konulardan müteşekkil olacak? Şimdi bunun üstünde biraz duralım. Değerli arkadaşlar, bu sınıflarda yani hazırlık 9, 10 ve 11. sınıflarda 2020-2021 eğitim öğretim yılının ikinci döneminin birinci sınavları 1 Kasım 2020 tarihinden başlayarak 26 Mart 2021 tarihi arasında işlenen konulardan oluşacak. Bu konu ve kazanımlar Öğretmenler Kurulu tarafından, Zümre tarafından belirlenerek bunların içinden seçilecek sorularla karşılaşacaksınız ve bu sorulardan sınav olacaksınız.
O zaman değerli arkadaşlar 1 Kasım 2020 26 Mart 2021 arasında işlenen konu ve kazanımları kapsayacak şekilde ilgili zümrelerce hazırlanacak ve 3 Mayıs 2021'den itibaren ölçme ve değerlendirme uygulamaları yapılarak sizlerin sorumlu olduğunuz sınavdaki konularınız belirlenmiş olacak. Peki bu konular nelerdir? Şimdi bunlar üzerinde duralım. 10. sınıfların Türk Dili ve Edebiyatı dersinden ikinci dönem birinci sınavında hangi konulardan sorumlu olacakları üzerinde duralım. Değerli öğrencilerim, biraz önce de söylemiştik videomuzun başında, bizler 1 Kasım'la 26 Mart arasındaki konulardan sorumluyduk. Yıllık planımıza baktığımız zaman Kasım'ın 1'inden itibaren ünitemiz öykü türünün, hikaye türünün son bölümünden başlıyor ve hemen Kasım'ın ikinci haftası şiir ünitesine geçiliyor. O zaman ağırlıklı olarak bir soru hikaye ünitesinden gelme ihtimali var. Bunu düşünerek hareket edelim. Ama ağırlıklı olarak şiir ünitesinden sorumluyuz. Şiir ünitesi değerli öğrencilerim, bakıyoruz Aralık ayının sonuna kadar devam ediyor ve Aralık ayının sonunda destan ve efsane ünitesi başlıyor. Destan ve efsane ünitesi de değerli arkadaşlar ikinci dönem bitiyor. İkinci dönem başladıktan sonra 15 Şubat gibi roman ünitesine geçilmiş. Roman ünitesi devam ediyor ve 26 Mart'a kadar roman ünitesi sürüyor. O zaman değerli arkadaşlar şiir, destan, efsane ve roman ünitesinden sorumluyuz. Aynı zamanda bu ünite içinde görmüş olduğumuz dil bilgisi konularından da sorumluyuz. Dil bilgisi konularına da baktığımız zaman isim tamlaması, sıfat tamlaması, fiilimsiler, cümle çeşitleri, cümle çeşitlerinin içindeki bölümleri, işte yapısına göre cümleler, anlamına göre cümleler, yüklemin yerine göre cümleler, yüklemin türüne göre cümleler, bunlar soru olarak gelecektir. Gene imla noktalama kurallarına uygun sorular gelecektir. Bütün bunlar dil bilgisi bakımından karşımıza çıkacak. Şimdi çocuklar yönetmelik gereği sondan başa doğru ağırlık değişmektedir sorularda. Özellikle ikinci dönem sorularından daha ağırlıklı olarak sorulacaktır birinci döneme göre. Ama belirli bir çerçeveyi çizdiği için Milli Eğitim Bakanlığı öğretmenleriniz soru çeşitliliğini bu ünite bazında, üniteler bazında dağıtacaktır. Bunlardan %70'i edebiyat sorusu, %30'u dil bilgisi sorusu olarak gelebilir arkadaşlar. Hocalarınız doğru yanlış Boşluk doldurma, klasik sorular sorabileceği gibi içinde birkaç tane test sorusu da serpiştirebilir. Siz arkadaşlar hocalarınızla ne tür soru soracaklarını ve nasıl soracaklarını öğrenebilirsiniz. Hocalarınızla irtibat kurmalısınız. Aynı zamanda hocanızın derslerde dikkat çektiği hususlar da önemli. Mesela bir konuyla ilgili şura önemlidir, şuraya dikkat edin gibi uyarılar yapmış olabilir. Kitabınızda bazı yerlerin altlarını çizdirmiş olabilir. Bütün bunlar önem arz eden şeyler arkadaşlar. Herkes okuluna göre, hocasına göre bir tutum sergilesin. Hocamızı baz alıyoruz, ders kitabımızı baz alıyoruz ve bu konularla ilgili yaptığımız çalışmaları, yapmış olduğumuz emekleri, faaliyetleri dikkate alarak bu çizilen çerçevede, yani 1 Kasım'la 26 Mart arasında çizilen çerçevede konularımızı iyi bir şekilde çalışıyoruz. Değerli arkadaşlar, kanalımızda bu konularla ilgili yazılı sorularımız mevcut. Gerek birinci dönem ikinci yazılı soruları, gerek ikinci dönem birinci yazılı soruları, bunların ikisini beraberce çözmelisiniz. Ve aynı zamanda bu yazılar için sizler için ayrıca da sorular yayınladık. O sorularımızı da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve konularla ilgili anlatım videolarımız, ders videolarımız da mevcut. Oraya bakabilirsiniz. Yorumlar kısmında sorularınızı yöneltebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Katıl üyemiz olarak da destek verebilirsiniz. Unutmayın arkadaşlar, 1 Kasım 26 Mart arası ünitelerden sorumluyuz. Bu üniteleri biraz önce sizlerle paylaştık. 10. sınıf öğrencileri olarak sizlerden umutluyum. Çok iyi çalışacağınıza inanıyorum, başaracağınıza inanıyorum. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kanalımızdaki soruları çözmeyi unutmayın. İnşallah başaracaksınız. Hepinize sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle TYT, AYT, YKS ve KPSS sınavlarına yönelik ve LGS sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.
Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, LGS sınavına hazırlanan, AYT sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.